Hepinize gelen merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar gördüğünüz gibi karşınızdayım arkadaşlar, Minecraft'tayız. Ve arkadaşlar bugün Minecraft'ta hayatta kalmaya başlıyoruz arkadaşlar, hayatta kalma ya da şey de yapabilirim arkadaşlar. Şehir kuruyorum yapabilirim. Bu ilk bölümümüz arkadaşlar. Eğer daha fazla böyle Minecraft hayatta kalma videosu istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum da yapabilirsiniz tabii eksiklerim ve şeylerim için. Zaten tam oynayamıyorum daha. Şimdi hemen başlayalım arkadaşlar. Bugün biraz odun kıracağız. Videolar arkadaşlar kendi hattım şey oldu arkadaşlar. İnternetim yok. Evde de internet yok. Çünkü şey konuşamadım. Yani internet yok arkadaşlar. O yüzden video atamadım. Gelirse video pazartesi veya salı günleri gelecek. Nasıl yaparım? Eğer atabilirsem 2 günde pazartesi günü hayatta kalma atarım arkadaşlar. Salı günde şehir yapıyoruz. Yapabilirsem yaparım arkadaşlar. Ama bugün salı. Bugün salı olması lazım. Evet salı. Video çünkü bugün geleceğim pek düşünmüyorum. Bugün mü alıyor bilmiyorum da. Fazla uzun bir video yapmayacağım çünkü arkadaşlar kendi internetim değil. Vodafone'dan yanımdayım. Çarkını çeviriyorum arkadaşlar. Oradan gelirse haftalık. Öyle atarım. Atmadığım haftalarda şey. Ve arkadaşlar Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Takip ederseniz mutlaka sevinirim. Instagram hesabımda Özcan Kaman. Yok lan yanlış oldu. Kaman Ozcan 009 arkadaşlar. O Instagram hesabımı takip ederseniz mutlu olurum arkadaşlar. Sevinirim. Zaten orada da Minecraft'ta, telefonda, Android'de, Minecraft Pocket Edition'da yaptığım şeyleri atıyorum arkadaşlar. Yani şehir yapıyorum. Mesela şehir yapma şeyini başladım biraz. Biraz yaptım ama bunların hepsini tabii videoyu göstermiyorum. Mesela Minecraft'ta şey olması lazım. Bir Minecraft demiş. Eski sürümünü kullanıyorum arkadaşlar. Benim telefonum şey kaldırmıyor. Yeni sürümünü açmıyor çünkü. 1.00 kullanıyorum arkadaşlar. Yani güzel. Kardeşimle beraber oynuyoruz. Şehrimizi kuruyoruz. Şu odunları da yapalım artık. Şimdi şunu al, şunu al, al. Bunlar işimize yarar. Crafting table al. Crafting table yap bir tane. Tamam, şunlar elimizde kalsın. Crafting table'ını koy. Şöyle bir tane kılıç yapalım ama ilk önce şey yapalım. Tamam. Şöyle şey yap. Bir tane kılıç alalım. Şöyle baltamızı yapalım.
Baltamızı yapalım arkadaşlar. Şöyle şeyimizi yapalım. Kazmamızı tamam. Şunu alalım. Aha köpek ne haber? Yavru köpek misin sen? Aman sakın vurmayalım ha. Saldırırlar hepsi üstümüze. Ha elma düştü, iyi bari bedava. Şimdi şunu alalım. Aslında biraz şöyle yeri kazalım direkt. Altımızı kazalım. Oha lan ne yermiş ağzını direkt. Kazmamızı alalım. Kazmayla. Ha. Kazmaya biraz maden yapalım. Şimdi şey yani. Taşa geçelim direkt. Çünkü odun çok yavaş kırıyor. Bakalım kaç tane olmuş? 18 tane olmuş. Yetmedi daha. Biraz daha kıralım. Aa kömür bulduk. Bakın şansımıza. Ne şanslı adamız. İlk madenimizi bulduk arkadaşlar. Bilgisayarımda arkadaşlar pek iyi bir sürüm olmadığı için aslında ben GTA 5 indirip GTA 5 video çekmek istiyordum. Zaten bilgisayarım şey Windows 8, Windows sürüm lisansı yüksek ama ekran şeyi düşük yani her şeyi sıkıntılı. Şöyle kıralım. Zaten bir işimiz yok şu anda. Kırmaktan başka bir işimiz yok arkadaşlar. Kırıyoruz. Ama kazmamız bitti lan tüh. Nasıl çıkacağız şimdi buradan? Şuradan çıkarız. Geldiğimiz yerden çıkarız. Hemen gelmiştik şuradan. Tamam, şuradan etraftan biraz toprak kıralım. Elimiz de güzel ha, yumruk çakıyoruz. Ah be onlar alamıyoruz. Nerede alamıyoruz? Aldık. İyi bari. Hadi alalım şöyle alalım. Şimdi bakalım ne kadar. 52 tane şey olmuş. Bayağı yapmışık taş.
Çık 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 çık. Ah tam gitti. Burada bir sürü şeylerimiz olmuş. Şimdi şöyle daha güzel bir yere gitmek istiyorum ben arkadaşlar. Nasıl bir yere gidiyoruz? Böyle biraz da açık bir alana gitmek istiyorum. Hadi. Oh çok iyi parkur oynuyoruz. Parkur oynuyor. Hadi. Ah be, bu sefer atlayamadım. İçeride de kardeşlerim Survivor izliyor herhalde. Ne oluyor? Fare aniden dönüveriyor. Bilgisayar arkadaşlar 2 GB RAM'im var. O yüzden pek oyunlar şey olmuyor. Aslında ETS çekmek istiyordum. Onun için direksiyon bile almıştım. Hadi. Dur abi. Çok güzeldir. Sevgili yapalım kendimize. Akşam oluyor galiba. Şu kazmaya bir şey. Ne yapalım ki? Abi her yer çok dolu ya. Her yerde de ağaç var, şöyle boş bir alan yok mu? Şöyle küçük bir ev yapmak. Aslında kendimiz açarız da şimdi onunla hiç uğraşasım yok. Zaten akşam da oldu. Akşam oluyor yani, gebereceğiz. Büyük ihtimalle gebereceğiz. Hadi gebereceğiz. Ama köpekler beni saldırmaz. Köpekler kırmızı olmuş. Selamünaleyküm. Kaç dakika oldu acaba? Zaten bugün öylesine bir video arkadaşlar ya. Canım sıkıldı. Video çekelim amacı. Video atmaya bayağı olmuştu arkadaşlar. O yüzden çekiyorum bu videoyu. Ama isterseniz seri halinde getirebiliriz. O sizin beğeninize bağlı arkadaşlar. Bu videoda eğer arkadaşlar 20 beğeni gelirse. Aa, lav buldum. İyi. Aşağı atlayalım, kendimizi öldürelim. Allah! Kendimizi öldürmeye çalıştık. Lava atlayalım mı lan? İnekler selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Sizi öldüreyim mi lan? Ben seni kırdım yemeği. Sizi dedim her zaman. Beni kendinizi gıcık etmeyin dedim. İyi daha 4 tane oldu. İyi. Abi şunu olmaz. Şunu şunu. Şunu koyalım şöyle. Şunlardan şöyle bir şey yapalım. Şöyle mi oluyor? Yok. Şöyle. Nasıl oluyor lan bunlar? Ha işte bot. Botlarımızı kullanalım.
Ay. Dur bakalım bir tipimiz ne kadar tipiyiz. Vah aslanım benim be. <gasps> İnek geberdi. Ah canım yazık. Abo. Biz burada hep inekleri öldürmüş kalmamışık ya. Orman yangını var ama hiçbir şey yapamayız. Hocam yanmayın hocam. Şurası boş alan gibi geldi de yok değilmiş. Azıcık müzik söyleyelim. Çık. Ama ben şu an barışçıldayım galiba. Dünya barışçıl herhalde. Dur bakalım. Aa, normaldeymiş. Barışçıl değil. Peaceful barışçıl demek değil mi? Geç geç. Allah. Ah canım sıkıldı artık. Ev yapacak bir yerde yok. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadar olsun arkadaşlar. Daha fazla Minecraft videosu isterseniz arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi bugünkü bu video arkadaşlar 20 like gelirse bu serinin devamı gelecek arkadaşlar. Yani hayatta kalma. Pazartesi günleri hayatta kalma çekeceğim arkadaşlar. Eğer çekebilirsem tabi salı günleri de şehir yapıyoruz. Çekebilirim arkadaşlar. Bunu da bildirmiş olayım. Takipte kalın.